Scooby-Doo, Lassie, Dalmaçyalı ve daha fazlası. Çocukluğumuzun filmleri bunlar. Ne hoştu izlemesi. Ne kadar mutlu olurduk. Fakat patili dostlarımız, dünyamızı paylaştığımız sokak hayvanları periyodik olarak birilerinin gözüne batıyor. Günlerdir gündemden düşmeyen bu konu hakkında bir yasadan söz ediliyor. Köpeklerin otuz gün içerisinde sahiplendirilmediği takdirde uyutulmasından bahsediliyor. Kamuoyunda büyük ses getiren bu konu yüzünden deyim yerindeyse yer yerinden oynadı. Ünlüler paylaşım yaptı. Ardı ardına açıklamalar geldi. Deniz Çakır, sokak köpekleri uyutulacaksa benden başlasınlar dedi. Tepkiler gerek hayvanseverler, gerek vakıflar ve dernekler, gerekse tanınan insanlardan artarak geldi. Akabinde yeni açıklamalar yapıldı. Sadece kuduz olanlar veya olma ihtimali olanların uyutulacağı yönünde açıklamalar geldi. Bu da yetmedi. Dizilere, filmlere, hatta ve hatta masal ve efsanelere konu olan sokak hayvanlarını korumak için tepkiler büyüdü de büyüdü. Ben size her şeyiyle övündüğümüz, gurur duyduğumuz Osmanlı döneminden bir hikaye anlatacağım. Sultan ikinci. Mahmud döneminde sokak köpekleri için şikayetler arttı. Padişah ise orta yol aramak yerine kökünü kazıma taraftarı oldu ve sokak köpeklerinin yakalanıp hayırsız adaya bırakılmasını emretti. Ekipler köpekleri bir şekilde topladı ve adaya bırakmak üzere gemiyle yola çıktı. Ancak gemi fırtınaya yakalanıp gerisin geri geri dönmek zorunda kaldı. Bu olay ilahi ikaz olarak kabul görüldü ve padişah kararından vazgeçti. Aradan yıllar geçti. Bu kez Osmanlı tahtında oturan padişah Sultan Abdülaziz. Galata'da İngiliz bir turiste sokak köpekleri saldırdı. Turist bir duvarın üstüne çıktı ve duvardan düşme sonucu hayatını kaybetti. Bu doğrultuda Osmanlı'ya İngiltere sert bir nota verdi. Abdülaziz de köpeklerin toplatılıp hayırsız adaya bırakılmasını emretti. seksen bin civarında sokak köpeği adaya taşındı. Ada taştan ibaretti. Ağaç bile yoktu. Köpekler ne su bulabildi ne de yemek. Bunun sonucunda birbirlerini yemeye başladılar ve acı ulumaları İstanbul'dan bile duyuldu. Halk beddua yağdırdı ve akabinde Beyazıt'tan Tophane'ye kadar devam eden büyük İstanbul yangınları başladı. Bu ise halk arasında köpeklerin ahı tuttu diye anlatıldı. Daha sonra İttihat ve Terakki döneminde de otuz bin köpek katledildi. Akabinde yine İstanbul'un başına bin musibet geldi. Bugünlerde sokak hayvanları nezdinde tartışmalar olurken bu hikayeye kulak vermek bence son derece kıymetli. Alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste demiş atalarımız. Unutma insanoğlu, bu dünya bir tek sana ait değil. Fakat bir realiteden de söz etmek gerekir. Başı boş bırakılmış sokak köpekleri özellikle çocuklara, yalnız yürüyen insanlara büyük bir sorun oluşturmakta.
Geceleri sabah erken saatlerde işe gitmek isteyen, okula gitmek isteyen gençlerimize sokak köpekleri sıkıntı yaratmakta. Başı boş kalmış sokak hayvanlarının insanlara saldırılması bazı ailelerce şikayet edilmekte. E buna da hak vermek gerekir. Peki gerçek çözüm ne olması lazım? Gerçek çözüm sokak hayvanlarının sahiplendirilmediği takdirde uyutulması mı? Yoksa bunların tam teşekküllü barınaklarda muhafaza edilmesi mi? Bu çok önemli bir konu. Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın açıkladığı gibi olabilir mi? Bütün bakımını kendisi üstlenip sokak hayvanlarını korumak isteyen dernek ve vakıflar bunlara sahip çıkabilir mi? Çözüm orta yolu bulmaktır bence. Sokak hayvanlarıyla alakalı olan bu kanunun konuşulmaya başlamasından sonra çeşitli çözüm önerileri de gündeme atıldı. Bu çözüm önerilerinden bir tanesi köpeklerin kısırlaştırılması. Yani sokakta başıboş gezen köpekler kısırlaştırılacak ve etkisiz hale getirilecekler. Bu şekilde saldırganlığı da ortadan kalkacak.
Şu şeyin üstündeydi zaten o çocuk.
Bu dünya bir tek bizlere ait değil. Bizler sokak hayvanlarıyla beraber yaşamayı öğrenmemiz gerekiyor. Fakat sokak hayvanlarını aç bir haç, başıboş yollarda tehlike arz edebilecek halde de bırakmamamız lazım. Eğer gerçekten patili dostlarımızla, sokak hayvanlarıyla beraber yaşamayı becerebiliyorsak o zaman onları en güzel şekilde muhafaza edebileceğimiz, sahip çıkabileceğimiz, aç bırakmayacağımız ve bakımlarını tamamıyla gerçek yapılabilecek barınaklardan muhafaza etmek ve tehlikelerden uzak tutmak en değerli çözüm olarak kabul edilebilir diye düşünüyoruz. Bu yasaya ne tamamıyla karşı çıkabiliriz ne de tamamıyla destekleyebiliriz. Sadece en değerlisi sokak hayvanlarına zarar vermeden hem insanları hem de onları kendi doğalarıyla korumak olmalıdır. Sözlerimi Hazreti Muhammed'in bir hadisiyle bitirmek istiyorum. Kim bir canlıyı, bir hayvanı, bir kuşu bile haksız yere öldürürse kıyamet günü ondan şikayetçi olacaktır. Peki siz sokak hayvanları konusunda ne düşünüyorsunuz? Bu yasaya destek veriyor musunuz? Yoksa sokak hayvanlarının korunması için ne gibi çözüm üretilmesi gerektiğini düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Bu gibi konuları daha ayrıntısıyla öğrenmek adına İstiklal Gazetesi'ni takip edin.
Bekliyor. Kaçta ayrıldım mesela?
Evet.
Dokuzda ayrıldım.
Dokuzda ayrıldı.
Saat kaç? On bir abi.
Kimse yok ya.
Sekiz buçuktan beri bekleyen insanlar var.
Ne belediye başkanı ne kaymakam.